Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. TYT genel denemelerimize, TYT branş denemelerimize es kesmeden devam ediyoruz. Eminim ki iyisinizdir. Eminim ki durumlar iyidir. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum canlarım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. 5 tane güzel sorumuz var. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Farklı bir deneme oldu bu sefer. Biliyorsunuz ki TYT genel denemelerde genellikle ilk ve orta çağlarda Türk dünyasıyla başlardım. Bu sefer formatı biraz daha değiştirdim. ÖSYM'nin işi belli olmaz çünkü. Bakalım buna göre yargılarından hangileri söylenebilir? Nil Nehri'nin taşması sonucu Mısır'da tarımsal faaliyetler sekteye uğramış. Bu durum karşısında Mısırlılar Nil Nehri'nin taşma zamanını hesaplamak amacıyla takvim yapma ihtiyacı duymuşlardır. Bu takvimi yaparken bir yılı suyun taşması, tohum atma ve ekim biçme diye 3 mevsime ayırmışlardır. İhtiyaç ihtiyacı doğurmuş değil mi değerli arkadaşlarım? Şimdi ilk öncüle baktığımızda takvimin ortaya çıkmasında ekonomik faaliyetler etkili olmuş mu? Etkili olmuş. Tarımsal faaliyetler arkadaşlarım. Geçim kaynağı. Tamam. Mısırlılar astronomi bilimi ile uğraşmışlardır. Takvim ne demek? Astronomi demektir. Mısırlılar, şöyle bilgi vereyim sizlere, güneş yılı esaslı takvimi bulan uygarlıktır. Daha sonraki süreçlerde diğer uygarlıklar bunu geliştirecek ve günümüz miladi takvime çevireceklerdi. Üçüncü öncül ne diyor? Takvim Mısır uygarlığı sayesinde ortaya çıkmıştır. Yanlış bilgi sevgili arkadaşlarım. Takvim ilk Sümerliler tarafından ortaya çıkarılmıştır. Ve ilk takvimimiz ay yılı esaslıdır. Güneş yılı esaslı değildir. O yüzden cevabımız ne olacaktır? 1 ile 2 olacaktır. Güneş yılı esaslı takvim Sümerler, ay yılı esaslı takvim, yani şöyle şöyle. Güneş yılı esaslı takvim Mısır, ay yılı esaslı takvim Sümerler. Küçük bir karışıklık oldu ya. Yani takvim Sümerlerle başladı arkadaşlarım. Neyse kafanız daha çok karışmasın. Diğer sorumuz İslam tarihi ile ilgili. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi söylenemez? Hazreti Muhammed döneminde savaşa katılan bütün Müslümanlar asker sayılmıştır. Hazreti Ömer zamanında teşkilatlanan ordu Emeviler döneminde tamamıyla Araplardan oluşmuştur. Abbasiler ise İslam ordularına başta Türkler olmak üzere değişik toplumlara da yer vermiştir. Şimdi Hazreti Peygamber döneminde askerler gönüllüydü genelde değil mi? Hazreti Ömer zamanında düzenli ordu, Emeviler zamanında mevali politikası, Abbasiler döneminde ümmetçilik politikası hakimdi. Şimdi A şıkkına baktığımızda Abbasiler döneminde İslam orduları zayıflamıştır. Şunu bir bırakalım. Bu kalsın. İlk düzenli ordu Hazreti Ömer. Doğru mudur? Doğrudur değerli arkadaşlarım. Artık teşkilatlanma çalışmalarına hız verildiği için düzenli orduya ihtiyaç vardı. Burada da bahsediliyor zaten teşkilatlanan ordu. Tamam. Emeviler mevali. Ne demek mevali? Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılmasıdır. Yani Arap milliyetçiliğidir. Bakın Emeviler döneminde tamamıyla Araplardan oluşan ordu diyor. Tamam. Hazreti Ömer dönemindeki İslam ordusu genelde gönüllülerden, Hazreti Muhammed dönemindeki İslam ordusu genelde gönüllülerden oluşmuştur. Niye karıştırıyorum ya? Doğrudur değerli arkadaşlarım. Savaşa katılan bütün Müslümanlar asker sayılmıştır. Tamam.
Abbasiler döneminde Türk-Arap ilişkileri gelişmiştir. Özellikle Talas Savaşı'ndan sonra değil mi? Tamam, bu doğrudur. Ancak sevgili arkadaşlarım, tarih boyunca Türkler savaşçı özellikleriyle bilinirler. Abbasiler de Türkleri savaşçı özelliklerinden dolayı aldılar. Ne için? Bizans'a karşı önlem almak için. Orduyu daha da güçlendirmek için. Yani İslam orduları zayıflamamıştır. Güçlenmiştir. Sonraki dönemlerde Tevaif-i Mülk denilen devletler çıkıyor. O ayrı bir şey. Bizden onu istemiyor şu anda. Geldik diğer sorumuza. Bu gelişmelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bizans İmparatoru Kantakuzen, Orhan Bey'in yardımları karşılığında tahta çıktıktan sonra Çimpe Kalesi'ni Osmanlılara vermiş. Bu olaydan sonra Süleyman Paşa komutasındaki Osmanlı orduları Tekirdağ, Bolayır, Keşan, Malkara, Çorlu ve Lüleburgaz gibi stratejik yerleri fethetmiştir. Şimdi hediye olarak Çimpe Kalesi'ni aldık. Artık Rumeli'ye geçişi sağlayabiliriz değil mi arkadaşlarım? Artık Rumeli'ye geçebiliriz. A şıkkı, Osmanlı Devleti Bizans'ın Batı ile olan bağlantısını kesmeyi amaçlamış mı? Amaçlamış. Önemli yerleri, stratejik yerleri fethetmiş. Bu doğrudur. Bizans'ta siyasi istikrarsızlıklar var mıdır? Vardır. İmparatoru Kantakuzen kimden yardım istemiş? Kimden yardım istemiş? Orhan Bey'den yardım istemiş. Taht kavgasına son vermek için. Yani kendisini tahta oturtması için değil mi? Tamam. Osmanlı Devleti'nin sınırları Rumeli'ye kadar uzanmış mı? Uzanmış. Çimpe Kalesi. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü. Oo, bu kalsın, bu kalsın. Bu çok tehlikeli. Osmanlıların Doğu Trakya'daki hakimiyeti güçlenmiş mi? En basit örnek Tekirdağ. Lüleburgaz. Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü kuruluş döneminde sağlanmıyor. Orhan Bey döneminde hiç sağlanmıyor. Şu anda değil. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü, küçük bir harita çizeceğim sizlere. Yer varsa tabii. Şöyle bir harita düşünelim. Osmanlı Devleti şuradaysa şu bölgeler Anadolu, şu bölgeler ise Rumeli'ydi. Şurası da İstanbul diyelim. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u aldıktan sonra topraklar birleşti. Yani toprakların birleşmesi Fatih Sultan Mehmet Han dönemine denk geliyor. İstanbul fethedildikten sonra. Cevabımız D şıkkı. Hadi bakalım devam edelim. Gelelim diğer sorumuza. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinden bir süre sonra rejime yönelik 31 Mart ayaklanması çıkmış. Bu ayaklanmayı fırsat bilen Bulgaristan bağımsızlığını ilan etmiştir. Fırsattan istifade Bulgarlar Osmanlı Devleti'nden ayrıldı, değil mi? Sonra da Balkan Savaşı'nda karşı karşıya geleceklerdi. Şimdi ne gibi yorumlar yapabiliriz? Demokratik gelişmeler bazı kesimlerin işine gelmemiştir. Doğru mu? Doğru. İkinci Meşrutiyet ilan edildikten sonra 31 Mart vakası yaşandı. 31 Mart vakası irticai kesim tarafından çıkarıldı. Meşrutiyete karşı olanlar yani gerici kesim, dinci kesim tarafından çıkarıldı.
Osmanlı Devleti'nde halk ikinci kez yönetime ortak oldu mu? Oldu. İlk ortak oluş 1876 yılıydı. Birinci Meşrutiyet'in ilanıydı değil mi sevgili arkadaşlarım? O yüzden bunu da aldık. İç karışıklıklar dış siyasette başarısızlıklara yol açmış mı? Açmış. İkinci Meşrutiyet'le uğraşırken Osmanlı Devleti Bulgaristan fırsattan istifade bağımsızlığını ilan ediyor değil mi? O yüzden cevabımız ne olacaktır? Cevabımız seri 3'ü olacaktır. Gelelim diğer sorumuza şimdi. Şöyle biraz uzaklaştırmam lazım. Bu bilgilere göre aşağıda verilenlerden hangisine ulaşılamaz? Birinci Dünya Savaşı öncesi Büyük Avrupa Devletleri İtilaf ve İttifak Devletleri olarak iki gruba bölünmüştü. Tamam. Savaş esnasında grup dışı kalmanın tehlikeli olabileceğini düşünen Osmanlı Devleti İngiltere ile ittifak yapmak istedi. İngiltere ise müttefiği Rusya'nın Osmanlı toprakları üzerinde yayılmacı politikası sebebiyle bu ittifak isteğini kabul etmedi. Bu gelişmeler üzerine Osmanlı Devleti Almanya ile gizli bir antlaşma yaparak bir süre sonra savaşa dahil oldu. Şimdi bakın burada ne diyor? Diyor ki İngiltere ile müttefiği Rusya. Hani şöyle diyor. Rusya'nın emelleri olduğu için ben karışmıyorum. Demiyor benim emellerim var İngiltere. Ya bakın bu İngilizlerin politikaları tarihte her zaman böyle olmuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı da güldüre güldüre imzalattılar. Yani biz sıcak kanlıyız. Biz politikaya önem veriyoruz. Rauf Orbay'ı da öyle aldattılar zaten. Ama Rauf Orbay'ın hiçbir şeyden haberi yoktu. Durumlar böyle arkadaşlarım. İngiltere'nin politikaları var, suçu Rusya'ya atıyor. Bakın hele. Bakın hele tenekeye bak hele. Şimdi yorumlar yapalım. A şıkkı ne diyor? İtilaf devletlerinin Osmanlı topraklarına yönelik emperyalist yaklaşımları vardır. Ne demek emperyalist? Yayılmacı değil mi? İngiltere ve Rusya'dan bahsediyor. Yayılmacı politika var mı? Var. Gizli antlaşmaları zaten gözler önüne sereceğiz ilerleyen zamanlarda sevgili arkadaşlarım. Tamam. Bunu aldık. Osmanlı Devleti siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor. İlk önce kime yanaşıyor? İngiltere. İngiltere de kendi içinden şunu demiştir. Biz seni zaten böleceğiz, parçalayacağız. Sen neyin tribindesin diyor. İçinden demiştir bunu. O yüzden de Osmanlı kime yanaşacaktı? Almanya'ya yanaşacaktı. Özellikle İttihat ve Terakki çok sıcak bakıyordu bu olaya. Tamam. Osmanlı Devleti'nin Almanya ile ittifak kurmasında topraklarını koruma düşüncesi etkili olmuş mu? Olmuş. Amaç bu zaten. Toprak bütünlüğünü koruma, denge politikası izleme. O yüzden de İngiltere'den alamadığını Almanya'dan almak istiyor. Almanya'ya yakın olduktan sonra Rus gemilerini, Rus limanlarını bombalıyordu ve böylece savaşa dahil oluyordu. Tamam. Osmanlı Devleti kaybettiği topraklarını geri alma düşüncesindedir. Doğru. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesinde etkili olan en önemli etmendir diyebiliriz. Özellikle Kars, Ardahan ve Batum'u geri almak istiyor. Ancak bu bilgilere göre dediği için Böyle bir durumun dışına çıkamıyoruz. Bilgilere göre hareket edeceğiz. Anlaştık mı? O yüzden bu kalsın. İngiltere Rusya'nın emperyalist politikalarını desteklemektedir. Az önce ne dedik? Rusya'nın üzerine yaktı dedik. Ama onun politikalarıdır. Buradan da çıkarıyoruz zaten. Müttefiği Rusya'nın Osmanlı toprakları üzerindeki yayılmacı politikası sebebiyle bu isteği reddediyor. Bunu aldık. Panslavizm politikasını duymuşsunuzdur zaten. Buradaki cevabımız Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri alma düşüncesinde olacaktır. Bilgilerde böyle bir şeyden bahsedilmediği için, böyle bir yorum yapamadığımız için cevabımız D şıkkıdır. Sorularımız bu şekildeydi. Eminim ki 5'te 5 yapmışsınızdır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Denemeler gelmeye devam edecek canlarım. <clears throat> Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım. Seviliyorsunuz. Moral bozmak yok. Ali Hoca her zaman yanınızda. Kazanacağız. Kazanacağız. Hoşça kalın.